Allah'tan eskiden marangozduk. Marangoz olmasak kesemeyeceğiz.
Evet.
Böyle hafif yan kesiyoruz.
Hı. Oyma yapıyoruz şu an.
Akıntı olursa.
Normalde evet, hafif.
Bu benim C D üç. Ceviz Dede üç. Bıçakları kendim yapıyorum ben. Bu bıçaklar benim kendi kendi ustalığım. Tabii.
Yok yok, her şey yapılır.
Ne dedik? Kaman bir dedik değil mi? Bu tülü aramış. Lara. K bir.
Evet.
Şimdi bakın.
Bu zaten erken.
Ne şanstır ki bu da erkenci. Kaman bir. Chandler'a göre erkenci. Ama işte bir özelliği var. Tip iki. Tip iki ne demek? Bütün cevizler genelde tip birler daha doğrusu ilk önce erkek çiçeğini açar. Ama bu ilk önce dişi çiçeğini açıyor. Sonra erkek çiçeğini açıyor. Erkek çiçeğini açtığı için de Chandler'ı çok güzel tozluyor. Ayrıca nasıl da lezzeti? Hani lezzet olarak asla tartışılmaz. Böyle kalemler de onun bir tuhaftır böyle. Kendisi eğri büğrü olur.
Kaman.
Bu aşı ağaç kabuk vermediği zaman.
Hmm. Erken oluyor.
Yarmanın bir alternatifi o kalemlerin kalınlığı kaç mesela? on üç milim falan, ben de burada öyle. Aslında on beş milim o da ben on iki on üç milim yapacağım. Biraz sıkıştıracağız kalem burada. Şu şekilde şöyle.
Bu oyma işte.
Hafif içe doğru konik yapıyoruz. Yoksa parça sıkışın içinde alamayız.
Yapmışlar el örneği.
Buraya kalem yerleştireceğiz. Şimdi öbür tarafı açıyoruz.
Tamam. Tamam tamam.
Ver birini. Şöyle baktığımız zaman kaç santim? Zaten şuradan o tarafı biz bu ağacı buraya yerleştireceğiz. Gözün birini içine alacağız, birini dışarı alacağız. Biz buna ustalık diyoruz işte. Bak kaynama noktası gel buraya.
Marangoz ustası.
Gördün mü? Kaynama noktası burası işte. Şuradan kaynıyor yani. Kalem içeride kalabilir, önemli değil. Şimdi biz buna diyoruz ki eşeğe bağlasan çıkmaz. Güzel bir aşı değil mi?
Bayağı teknik.
Öyle işte göründüğü gibi ama biz artık ölçü almadan bakıyoruz işte şu yükseklik, bu yükseklik.
Evet.
Bakıyoruz şöyle bakıyoruz, diyoruz ki ya işte biz burada şu kadar yükseklikte bunu buraya yerleştireceğiz. Tamam, bitti. Aldığımız ölçü o. Şuradan içine hafifçe. İşte doku olsun istemez. Öldüğü için doku içeride kabuk ayrılıyor.
Hmm.
Kambiyumun arasında kalıyor. Bunu temizliyoruz içeriği.
Evet.
Bak içerisi temiz. Şuradan açık kalması hiçbir zararı yok.
Evet.
Düşünsene sen bu ağacı yarıyorsun, yarık oluyor. Hiç ağaçta yarık yok bunda. Bunun adı oyma aşı.
Tam oturuyor.
Bak gel. Biz bunu ustalık diyoruz işte. Yani ölçü almadan. İşte biz tek gözlüyüz bir de. Ben tek gözlü olunca iyi görüyorum değil mi?
Evet. Evet.
Bunu bak ben az eğriye vurunca çıkarttırdım. Çıkmaz orada, sıkışır. Ha. Sıkıştığını anladıysak. Bunu da torbalıyoruz.
Evet.
Ağlama yaparsa buradan sarmadığımız için akıntı yapması daha güzel oluyor bunda.
Hmm.
yirmi beş. Poşetlerimiz bile ölçüye göre değişik değişik. Böyle bir aşı. otuz mu yapalım? Yetmedi ki. Yeter ya. Yetti tamam işte.
Evet.
Bunu çamurlayıp da yapabiliriz duvara. Çamur da yapabiliriz şuna. Aslında var arabada çamurumuz.
Doldur abi. Kalemle arkasına mutlaka toprak olacak. Kalem poşete dokunuk olmayacak yani.
Hı hı.
Poşeti geniş yapacağız. Altı sıkıştırırsak üstüne sıkıştırmıyoruz. Böyle boşta toprak koyuyoruz, tamam.
Poşet sıcak olunca yakıcı olabilir.
Ya poşet şöyle dokunuyor. Güneş de vurduğunda yakıyor orayı. Ama arkasında toprak olursa ona zarar vermiyor. Tam doldurabilirsin. Doldur.
Neyi getirdin?
Köydekiler annem.
Tamam.
Tamamdır.
Odun için.
Elinize sağlık.
Teşekkürler. Bak şurada bir, iki, üç, dört, üç göz var. Bunlar daha fazla bunlarda.
Evet.
Şöyle çok uzun uzun kalem istemiyoruz.
Bunu kestik.
Burada kesiyorum. Sünnet bölgesi en az sekiz santim on santim olacak.
Hı.
Ben bunu buradan yarıdan kesiyorum. Sen bunu destereyle de yapabilirsin.
Ortadan. Evet.
Bak çift ağzı makasın varsa böyle yapabilirsin. Bu makastan var mı sende de?
Tamam. Vardır ya burada.
Bundan varsa böyle şuradan basıyorum.
Hı, bakalım.
Hiçbir desteğe uğraşmıyorum.
Hı.
Çeviriyorum.
Ortasından.
Şu tam ortadan değil, hafif bu tarafa doğru.
Ha.
Neden? Çünkü orada ortadan olursa olmayabilir.
Hı.
Şöyle patlattım. Patladı zaten bak bu. Bitti. Bunu bıçakla yapacağız artık.
Evet. Tamam.
O da öyle. Bunu da şuradan yine kesiyorum. Gözlere bakıyorum. İşte biri sağa biri sola geliyor. Şuradan da ben yaparsam gayet güzel.
Gel bunu yap bunu.
Heh.
Bunu yap.
Şöyle. Ona eşittir. Geride yaparsam arkada doğru patlar. Kalemi öldürürüz.
Hı.
Patlatması lazım böyle. Bitti.
Tamam.
Artık bu basit. Burada şunu yapıyoruz. Yine sabit. Elimizi sabit tutarak şöyle. Çünkü çok keskin bıçaklar biliyorsun yani.
Evet.
Şu aşırı yüklenmeyiz bak. Bak.
Hı hı.
Oynatarak. Gördün mü?
Evet.
Aşırı yüklenme maazallah geçerse kemiklere kadar iner.
Evet. Aynen direkt.
Ondan sonra şöyle kaydırıyoruz bak bak. Kaydırıyorum bak, gördün mü?
Hı hı.
Bak. Kaydırarak daha güzel gider. Şurada da bıçağın ucundan şöyle içten dışa doğru bak.
Oradan da.
Kaydırarak.
Evet.
Buraya inceltiyorum bak. Böyle mızrakımsı. Tam düz değil de bak hafif kalından inceye doğru gidiyor.
Tamam.
Hı, gördün mü?
Evet.
Yan göster dur.